Selamlar. Bugün baya baya Marvel Marvel bir haber videosuyla karşınızdayım. Baya Marvel kokan bir video var karşınızda. Her bir haberimiz Marvel ile ilgili. Yapacak bir şey yok, hani baya bir haber geldi Marvel'dan, sizlere aktarmak istiyorum. Kısa kısa veya uzun uzun artık bakacağız. Ama şunu da söylemek lazım. Evet arkadaşlar, sesimde bir gariplik var çünkü hastayım. Nasıl oldu bilmiyorum. Nasıl becerdim gerçekten bilmiyorum. Bu yaz sıcaklarında hasta olmayı başardım. Nezleyim, burnum akıyor, sesimde hafif işte bir değişiklik var. Ya belki de bunun sebebi acayip soğuk su içmem falan olabilir. Bir de eve yeni vantilatör aldık, onun karşısında yattım falan. Muhtemelen bu yüzden hastalandım. Ee, yaz sıcaklarında da hasta olmadım demem. Gece uyuyamıyorum burnumun tıkanıklığından. Sabahlara kadar Breaking Bad izliyorum. Bu durumdan da memnunum bu arada. Üçüncü sezon dördüncü bölümdeyim, çok güzel gidiyor dizi. Bugüne kadar Breaking Bad izlemediğime şaşırdım ya. Kaliteli gidiyor. Karakterleri falan beğeniyorum. Olay örgüsünü beğeniyorum. Hani ikinci sezona kadar biraz sıkılmıştım ya. Sıkılmadım da hani artık bir şeyler olsun diyordum. Üçüncü sezonda gerçekten çok güzel şeyler oluyor. Bölümleri hızlı hızlı izlemeye çalışıyorum. Ama her neyse yani bu <laughs> hayatımın videosu değil bu. Haber dinlemeye geldiniz buraya. O yüzden hazırsanız hadi bakalım haberlere geçiyoruz. İlk haberim, oğlum bu çok kısa dediğimiz haber olacak. Birçoğunuza ideal gelebilir ama bence bu çok kısa. Kısa olan şey ne diye baktığımız zaman The Marvels filminden bahsediyoruz. Kendisi Captain Marvel'ın ikinci filmi The Marvels olarak geçiyor işte bu film. Çok yakın zamanda çıkacak olan bir Marvel filmi kendisi. Benim her ne kadar çok ilgimi çekmiyor olsa da elbette ki evrenin devamlılığını sağlamak için ve zaten video çekeceğim için filmi izleyeceğim. Ama ortaya çıkan bir haber var ki benim filme dair olmayan beklentimi daha da düşürdü. Çıkan söylentilere göre, bakın söylentiler diyorum bu arada arkadaşlar, bu kesin değil. Filmin süresinin bir saat otuz sekiz dakika olma ihtimali varmış. Bu filmin bir live action olduğunu ve bir Marvel filmi olduğunu unutmayın lütfen arkadaşlar. bir saat otuz sekiz dakika belki de birçoğunuza ideal gelecek olsa da bence çok kısa. Bu sürelere animasyonlar falan yapılıyor yani. Dediğim gibi kesin değil, yani umarım bu film söylenenden daha uzundur. Tabii ki de bazen filmin süresi kaliteyle doğru orantılı olmayabiliyor. Ancak süre bazen kaliteyi belirleyen şey de olabiliyor. Örneğin Doctor Strange filmi bize çok kısa gelmişti hatırlarsanız. Ve filmde yüzeysel geçilen birçok şey vardı. Bu film ondan daha da yüzeysel hissettirecek. Her ne kadar anlatacak şeyler Doctor Strange kadar kalabalık olmasa da bu süreye sığamayabilirler canlar, onu söylemeye çalışıyorum. Bu film dolu dolu hissettirmeyebilir yani. Zaten dediğim gibi pek bir beklentim yoktu, kötü olacağını düşünüyordum. Kötü olacak dediğim düşüncemi bu süre daha da tetikledi. Artık ne olacak film çıktığında göreceğiz. Film kötü olsa bile bu arada feministler falan bu filmi bayağı savunacaktır. üç tane kadın başrol var, daha ne olsun. Her neyse, bunları değinmeye gerek yok. Bir sonraki haberime geçiyorum. Şimdiki bahsedeceğim haberler Avengers Secret Wars ve Kang Dynasty filmlerini ilgilendiriyor. En çok beklediğim Marvel filmi elbette ki Avengers Secret Wars. Zamanında Secret Wars ve Kang Dynasty filmlerini yazması için bazı yazarlar seçilmişti. Kendilerinin isimlerini okuyacağım bu arada, çok hani doğru okuyamayabilirim. Her neyse okuyorum. Jeff Loveness ve Michael Waldron isimli insanlar Avengers'ları yazacaklardı. Ancak şimdi gelen söylentilere göre onlar tamamen Avengers Secret Wars ve Kang Dynasty filmlerinden kovulmuşlar.
Kovuldu demek ne kadar doğru olur bilemiyorum çünkü çok detay yok. Belki kendileri ayrılmışlardır, belki anlaşmalı ayrılık yapılmıştır bilemiyoruz. Ancak artık kendileri Avengers'ları yazmayacaklar. Bunun sebebi nedir bilemiyorum. Ya gerçi biliyorum aslında. Jeff abi aynı zamanda Ant-Man and the Wasp Quantumania filminin de yazarıydı. O film çok kötü çıkınca muhtemelen Marvel Avengers beşi yaptırmak istemedi bu adama. Diğer abi neden kovdular bilmiyorum ama belki de kurunun yanında yaş dayanmıştır. Baştan komple her şeyi değiştirelim falan demiş olabilirler. Veya belki de bunun yazar greviyle falan da bilgisi olabilir. Tam olarak detay verilmiyor ancak ortaya çıkan söylenti onların işten ayrıldığı söylüyor. İlerleyen zamanlarda acaba Avengers'ları kimler yazacak, kimler senaristlik yapacak çok merak ediyorum. Belki de elli seferde söylediğimiz Russo'lar geri dönebilirler, belli mi olur? Her neyse, geliyorum bu videonun en son haberine. Yurt dışında dönen bir sürü olay var filmlere dair biliyorsunuz, işte grevler falan filan. Bundan ötürü birçok film ertelendi, buna Marvel filmleri de dahil. Hali hazırda çekimleri yapılan Deadpool üçte durdurulmuştu biliyorsunuz. Ama bayağı bir sahnenin de çekildiğini biliyoruz arkadaşlar. Bunu da aklımızda tutalım. Şimdiki haberimize gelecek olursak haberimiz şu. Disney on Eylül'de bir panel düzenlemeyi planlıyor. Ve Disney düzenleyeceği bu panelde kendi projelerine dair bazı şeyler gösterecekmiş. Aynı zamanda burada Marvel'a dair bir şeyler sunacağı düşünülmekte ve ortaya çıkan söylentiye göre bu sunumda Deadpool üçe dair bazı şeyler gösterebilirlermiş. Halihazırda filmin bazı sahnelerinin çekileceğini düşünecek olursak insanların aklına direkt olarak fragman veya teaser geldi. Filmin tamamı bitmemiş olsa da çekilen sahnelerden bir şeyler hazırlayabilirler diye düşünüyoruz. Belki fragman, hadi fragman olmasa bile teaser falan gelme ihtimali çok yüksek. Zamanında Loki için yapılmıştı mesela. Loki dizisinin çekimlerinin ortasında bir fragman yayınlanmıştı. Böyle bir şey kesinlikle yapılabilir arkadaşlar. Ama belki de hani en kötüsünü düşünecek olursak fragman veya teaser gelmese bile en azından Deadpool üçün tam ismini öğreneceğiz. Hani Deadpool üç sallıyorum Adam Warlock gibi gibi bir alt başlık koyacaklardır, onu da öğrenmiş olacağız. En azından bunu öğrenmeyi umuyoruz diyeyim. Panelleri ve sunumları gerçekten çok özledim bu arada. Gizli gizli fragmanlar gösteriliyor, sonra fragmanlar sızdırılıyor, biz paylaşıyoruz, izliyoruz, üzerine konuşuyoruz. Bu tarz şeyleri harbiden özlediğimi söylemek istiyorum. Umarım Deadpool'a dair en azından bir teaser falan da paylaşılır. Bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.